<gasps> Oyunun ekranına bir şeyler oluyor, bir saniye. Kayıtta ekran hayvan gibi titriyor. Oğlum bir saniye lan. Oğlum Xbox açılmış lan. Kendi kendine. Minecraft, Java ve Bedrock bilirsiniz. Bedrock modları Java'ya göre çok kötüyken Java'nın modları Bedrock'a göre aşırı iyidir. Bedrock modları bu kadar kötü olmasına rağmen öyle bir mod düşünün ki bilgisayarınızı bile kontrol edebiliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Injured Error diye bir şey oynayacağız. The Broken Script'e benziyor. Şu dünyamızı oluşturalım. Zorluk böyle kalsın. Ben zaten bok gibi bir Minecraft oyuncusuyum. Kolayda hatta çok zorlanıyorum ben. Harbi bu arada. Ama ben genellikle modsuz oynamıyorum. Modlu oynuyorum. Modsuz sıkıcı. Ve giriyorum. Evet girdik. <laughs> Şu taraf. Yani Injured diye birisi giriyor. Oha güneşe bakın lan. Ve envantere bakın. Oğlum bu nasıl envanter lan? Injured joined the game diyor yukarıda da. Oğlum 50 kere oyuna katıldın. Yuh. Bu arada oyunun modun açıklaması, oyunun diyorum. Modun açıklaması hiç masum değildi. Yalnız envanter çok rahatsız edici. Şeye benziyor. Biz bir kere bir tane sunucuda oynuyorduk. Minecraft sunucusunda arkadaşlarımla, kendi okul sunucumuz. Benim bir tane arkadaşımın interneti yokmuş. Yani çok azmış. Sunucuya girmeye çalışıyor dandik internetle. Tabi giremediği için de giriyor ama giremiyor. Yani şöyle oluyor. Oyuna giriyor. Yukarıda bilmem ne bilmem ne oyuna girdi yazıyor. Ama tekrar oyuna girdi. Oyuna girdi, oyuna girdi yazıyor internet olmadığı için. Oyundan ayrıldı. Mesaj olmadan sürekli oyuna girdi mesajı oluyor internet olmadığı için. Ve biz de korkmuştuk falan. Şu anda bu adama da aynısı oluyor herhalde. Oğlum bilgisayarda ben oyunu durduramıyorum ya. Mobilde durdurabiliyorum. Baksanıza çok oyunculu oyun açık lan.
Üzgünüm. Belki lazım olur diye aldım. Gerçi ben niye atı öldürdüm? Yazık oğlum. Ben bir tane deriyle ne yapayım? Bir tane bir şey vardı. Onu deneyeceğim. Bekleyin şimdi. Bekleyin. Şimdi bu adamın ismi Injured değil mi? Şurada ananı abi kopyala yapıştır olmuyor mu ya? Şimdi The Broken Script oğlum. Yeter, tam internetin yok anladım ya. Girme şu sunucuya. Şimdi <laughs> The Broken Script'i bir tane şey vardı. Null giriyordu oyuna. Ve sürekli chat'e null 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 diye spam atarsanız karınızı dövüyordu. Şimdi ben de bunu aynı şey yapacağım. Anana oğlum J nerede ha? Hayır bir de düzgün yazsam. Yok olmuyor. Ya olmuyor, ben görmedim. Çok hızlı yazdığım için de olmuyor olabilir. Bakın çok hızlı. <gasps> Oğlum bir şey yokmuş tam. Oyunun ekranına bir şeyler oluyor, bir saniye. Burada niye çürük etler var? Neyse alalım. Bizim için adam bırakmış yani. Laftan anlamıyor. Laftan anlamıyor. Oyunun açıklamasında şey yazıyordu. Siz oyuna girdiğiniz zaman girer girmez oyuna birisi daha katılacak sizle beraber. Bu da Injured'dan bahsediyor büyük ihtimal. Ve sizin ağzı şaka yaptım. Siz de çok nadiren iletişime... Ben orada bir şey mi gördüm? Ve yani başka bir şey yok oğlum. Başka ne vardı lan açıklamada? <clears throat> Sesim gitti. Onun koyun. Ay koyun. <laughs> İşte ve Injured'dan başka biz onu geceleri göremezmişiz. Yani öyle yazıyordu Injured'ı. Ama Injured'dan başka bir lavuk daha var. O da bu Broke'muş ismi. Broke yani kırık, kırılmış anlamında. Broke. Yani İngilizceniz varsa anlamışsınızdır ya. Ve işte o da sizden sürekli yardım ister. Ama yardım o çoktan kırıldığı için bence ona güvenmeyin. Çünkü zaten o çoktan kırılmış. Bu sunucuda hiç kimseye güvenmeyin. Benim hatam yazıyordu açıklamada. Öyle yazıyordu. Yani iki tane varlık var bu sunucuda. Amına ineği. Kalp krizi geçiriyordum.
What the fuck? O şey iskelet at mıydı? Yoksa başka bir şey miydi? Yoksa iskelet miydi? Daha demin başka bir şey vardı ya. O başka bir şeydi abi. Aga? Lan. Arkadaşlar daha yeni fark ettim. Kayıtta ekran hayvan gibi titriyor. Oğlum bir saniye lan. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Bismillah. Ne? O ne lan? Iron Golem? <gasps> Injured Iron Golem. Ne? <laughs> Onu çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı. Bekle bekle. It's your fault. Fa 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 fa. He? Ne diyor ama? Bu adam herhalde bu arada bu modu mobilden yapmış. Yani mobilden yaptıysa helal olsun. Oğlum ilk bakışta SCP sandım lan bunu. Lava bay. Bak. Oyun hiçbir şekilde yine durdurulmuyor. Bakın çok oyunculu kapalı kapalı. Ya hileler falan da açık değil zaten. Hile yaptığımı düşünemezsiniz zaten, bu kadar noob oynuyorum. Ama benim baltam nerede? Baltamı geri ver. Kaskımı geri ver. Amına koy. Ben niye bug'a girdim lan ilerlerken? Bakın bakın bug'a giriyorum. What the fuck? Konuşamıyorum bek. <gasps> What the fuck? <laughs> Ne? Bu ne? Ananı ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ananı ben sana vurmayayım, bekle. <laughs> Ben Einstein fikirlerim var benim. Bekle.
<laughs> Oğlum Einstein bile düşünemez bunu. Biliyor musunuz? Ben düşünürüm bunları ben. Çünkü ben çok havalıyım dostum. Ananı korkuyorum endermenler. <gasps> Şu an endermenler daha korkutucu. Ben buradan uzaklaşıyorum oğlum. Şu an kulağım ağrıyor. Ay köy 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 göt. Lan. Kral. Kral. Abi. Senin gözün mü yok? Aga be. Adamın gözünü çıkarmış yavşak. Ben burada bir checkpoint'imi alırım mesela. Biliyor musunuz? Bu köy hiç normal değil bu arada. Hayat ne güzel. Mışıl mışıl uyur. O kadar. Aa! Bu ne lan? Bu nasıl yağmur lan? Oğlum bu arada Minecraft Bedrock bu kadar yani anlamadım nasıl oğlum, gerçekten virüslük gibi bir şey bu arada. Daha demin bilgisayarımdaki bütün yazıları pikselleştirdi yavşak. Ama Minecraft'taki değil, direkt bütün bilgisayarımdaki. Bilgisayardaki yazıların pikselleşmesi, bilgisayarın falan ekranın ikiye bölünmesi falan şey oluyor, şeyden oluyor. Aşırı kod yüklemesinden oluyormuş. Yani bir uygulama aşırı fazla şey yapıyorsa, gigabyte yani sınırı aşıyorsa kardeşim, bilgisayarına böyle şeyler olabiliyormuş. Ve bu lanet olası mod da daha demin benim bilgisayarıma aşırı kod yüklenmesi yaptı yavşak. Oğlum daha demin önümde bir şey mi öldü lan benim? Oha! Oha! Aa, zıpladı lan.
Onun <gasps> Abi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? No, no. Iron Golem. Oh! Abi. Ha, ezik lan. Beta. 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 <gasps> AS mi oynuyoruz oğlum? Pardon, AS. Ice. Ya şu Java'da o. <laughs> Lan. The broken save souls from him. Bu ne lan? Ne demek bu? Aha, orada orada. Onun lan. What the fuck? Tamam, bu kadar. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Oğlum, Xbox açılmış lan. Kendi kendine. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Şu değişik şeyler oluyor. Kendi kendine inadına şu an Xbox'a giriyor. Neyse, görüşürüz. Ben hemen çıkmam lazım.